Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Biconomy borsasının yapmış olduğu bir airdrop'tan bahsedeceğim. Bu arada benim gördüğüm en yüksek e, borsa airdroplarından bir tanesi. Herhangi bir şekilde beklemiyorsunuz. Direkt anında cüzdanınızı alabiliyorsunuz ve satabiliyorsunuz. Bu konuda herhangi bir sıkıntınız olmasın. Dilerseniz öncelikle hani borsaya da bakalım, bir şüpheniz kalmasın. Borsa şu anda CoinMarketCap'te listeli olan bir borsa ve günlük hacmi sekiz yüz milyon dolardan fazla. Hatta geçenlerde bir günlük hacmi iki milyar dolara yaklaşarak dördüncü sıraya falan yerleşti. Yani borsalar arasında güzel bir borsadır kendisi. Aynı şekilde borsanın tokeni de e, BIT token arkadaşlar. Arzı çok çok yüksek. E, bize de arkadaşlar kayıt olduğumuzda BIT token verecek. Şimdi dilerseniz etkinliğe bakalım. Mesela benim şu anda bir cüzdanıma bakalım arkadaşlar. Cüzdanımda benim şu anda altı buçuk dolar olduğunu görebiliyorsunuz. sekiz yüz yirmi üç bin tane BIT token bulunmakta. E, tabii ki sadece kayıt olma bonusu bu. Kayıt olmanın dışında üç dört tane daha bonus bulunmakta. Bunlardan bahsedeceğim. Kayıt olduğunuzda hiçbir şey yapmanıza gerek yok. sekiz yüz yirmi üç bin tane BIT token alacaksınız. beş dolarlık. Onun dışında e, Doge etkinliği bulunmakta. Bakın hesabımda yirmi tane de Doge var. Toplam yüz tane Doge ile otuz beş dolarlık e, BIT token veriyor. Yani arkadaşlar toplamda yedi yüz yirmi T L çekilebilir bakiye alıyorsunuz bu borsadan. Ve bunu direkt çekebiliyorsunuz yani. Herhangi bir sorun yok dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenleri göstereyim. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra şu anda normalde şu üstte gözükmesi lazımdı ama gözükmüyor. Neden bilmiyorum. Ben linkini aşağıda veririm. Şu sayfaya gelmeniz gerekiyor. Bakın bu sayfada yirmi dokuz gün kaldığını gösteriyor. Bu sayfada yapmanız gereken şeyler şunlar. Şimdi kayıt olduktan sonra bu sayfaya girince şurada arkadaşlar claim butonu tıkacak, çıkacak. Claim butonuna tıklıyorsunuz. Claim butonuna tıkladıktan sonra size beş dolar değerinde, yani bana az önce vermiş olduğu gibi sekiz yüz yirmi üç bin tane, o anki değerine göre değişebilir tabi de, sekiz yüz yirmi üç bin tane BIT token verecek. Şimdi bu cepte. Onun dışında benim şu anda K Y C işlemim beklemede arkadaşlar. K Y C işlemini gönderdim. E, K Y C'de sadece şey yapıyorsunuz. Ülke seçiyorsunuz. Kimlik ön yüz, arka yüz ve selfie'li bir şekilde gönderim yapıyorsunuz. Birkaç saat içinde onaylanıyor diye biliyorum. Yine de maksimum yirmi dört saatlik bir e, süre vermişler arkadaşlar. yirmi dört saat içinde onaylanacak demişler ama genelde birkaç saat içinde onaylanıyor. Her neyse, K Y C'niz onaylandıktan sonra yine burada claim butonu çıkacak. Claim butonuna yine tıklıyorsunuz ve toplamda on beş dolar değerinde BIT token almış oluyorsunuz. Şimdi bedavadan on beş dolar hiçbir şey yapmadan alabiliyorsunuz. Bunun dışında bir de yatırım ve trading bonusları bulunmakta. yüz doların üstünde bir yatırım yaparsanız yine claim yaparak da buradan on tane BIT token alabiliyorsunuz. yüz dolar yatırıp bir herhangi bir paritede bir kere al sat yaparsanız, yani yüz dolarlık işlem hacmi yaparsanız yüz dolarlık bir coin alıyorsunuz, tekrardan satıyorsunuz.
Yine on dolar daha e, bit token alacaksınız arkadaşlar. Kaç yaptı? on, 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 beş de burada otuz beş dolar yaptı. otuz beş dolar. Bir de bunun dışında tabii ki iki bin dolar değerinde bir e, trade hacmi yaparsanız arkadaşlar, diyelim ki yüz dolarınız var. Gelip burada on kere al sat yaparsanız on kere aldan e, bin dolar, on kere sattan da bin dolar olmak üzere sadece on işlemde iki bin dolarlık işlem hacmine ulaşmış oluyorsunuz zaten. Eğer iki bin dolarlık işlem hacmine ulaşırsanız da ekstra olaraktan on beş dolar alacaksınız. Yani toplamda buradan arkadaşlar elli dolar almış oluyorsunuz. elli dolar da şu anda sekiz yüz elli T L. Tabii ki bununla da bitmiyor. E, Dogecoin etkinliği de bulunmakta. Aynı işlemler arkadaşlar. Kayıt oluyorsunuz, K Y C yapıyorsunuz. Bunlar da aynı şekilde Dogecoin almanıza yeterli. E, tabii Dogecoin'de şöyle bir şey var. Referans ile kayıt olmak zorundasınız buraya. Yapmanız gerekenleri şöyle formdan göstereyim. Form dolduracaksınız. Formun da linkini aşağıya bırakırım. E, bunu işaretliyorsunuz. Kendi I D'nizi yazıyorsunuz. Bakın şurada tıkladığınız zaman üstte sizin I D'niz bulunmakta. Buraya arkadaşlar kendi I D'nizi yazıyorsunuz. Buraya benim I D'mi yazıyorsunuz. I D'mi de aşağıya bırakırım. Bunların hepsini yaptıktan sonra e, buradan YouTube'dan paylaşacağım. YouTube'dan göreceksiniz zaten. Yani YouTube'a tıklarsınız. Gönderirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Alacağınız tokenleri de şöyle göstereyim. Kayıt olduğunuz için yirmi token alacaksınız. Benim linkimden kayıt olduğunuz için e, ekstra elli token alacaksınız. Aynı şekilde Telegram ve Twitter'da takip etmeniz gerekiyormuş. Bunları yaptığınızda da elli tane Dogecoin alacaksınız. E, K Y C işlemi için de ekstra otuz tane Dogecoin alacaksınız ve yüz tane Dogecoin almış oluyorsunuz. Toplamda yüz Dogecoin'in şu an mevcut değeri sekiz dolar arkadaşlar. elli dolar buradan alıyorsunuz. E, buradan minimum on beş dolar alırsınız. Hem K Y C yaparsınız hem kayıt olursunuz. Minimum on beş dolar alırsınız. yüz doların üstünde para yatırabilen arkadaşlar e, buradan elli dolar alacaktır. İşlem hacmi çok zor bir şey değil. Gerçekten zor bir şey değil. E, bunları da yaptıktan sonra bakın elli dolar buradan, sekiz dolar Dogecoin'den, toplamda arkadaşlar dokuz yüz seksen altı T L kazanmış olacaksınız. Bunların hepsi çekilebilir. E, biz yine de buna elli dolar diyelim. Çünkü Dogecoin ödülleri yirmi bir Nisan'dan sonra hesabınıza yatacak. yirmi bir Nisan'dan sonra çekebileceksiniz. Onun dışında alacağınız para buradan elli dolar arkadaşlar. Gayet güzel bir airdrop, kayıt olup çekebilirsiniz. Paranızı anında çekebiliyorsunuz. Ben, ben K Y C işlemi onayladıktan sonra yüz dolar yatırım yapacağım. Telegram'da paylaşırım. Şu anda K Y C işlemini bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.